Evet, evet. Benim nöbetim gidebilirdi. O kaçtı o saati erken herhalde o da. Sabahtan kastınız daha erken saat. Son olan ters faydı galiba o. Ha şey son depremlerden bir tanesi ters. Arada normaller de çıktı. Bizim artık kafamız karıştı. Hangi
E, tabii takipçiler çok şey olduğu için, e, nasıl diyeyim, e, aceleci olduğu için hemen deprem olur olmaz, hatta olmadan söylememizi istiyorlar. Olur olmaz söylüyorlar. Bazen de bizim <clears throat> e, vatandaşlarımız depremin büyüklüğüyle e, şiddetini karıştırdıkları için e, kendi kullandıkları sismometre cihazlarıyla e, rasathaneyi şey yapıyorlar.
Gene bir tane geliyor şu an.
Yani hissettikleri, daha doğrusu sismometre cihazlarıyla rasathanenin bilgilerini e, mukayese etmeye çalışıyorlar ama dediğim gibi şiddet başka bir şey, büyüklük başka bir şey. Ya bu çalışma aslında hani Marmara'da yapılan onlarca çalışmadan sadece bir tanesi. Dolayısıyla çok değerli bilim insanlarımız var. Onların yapmış olduğu çalışmalardan bir tanesi. Biz de beş yıl boyunca Japon ortaklığıyla, Türk-Japon projesi olarak farklı üniversitelerinde katılımıyla, Türkiye'den de farklı üniversitelerden hocalarımızın desteğiyle bir proje yürüttük. Türk tarafının liderliğini ben yapmıştım. Japonya tarafının liderliğini Kaneda Hoca yapmıştı Japonya'dan. beş senelik proje sonucunda da bu tüm Marmara'daki, Marmara deniz tabanına kurmuş olduğumuz deniz tabanı sismometreleri, açılım ölçerler, elektromagnetometre cihazlarıyla, G N S S cihazlarıyla kıyılarda olan bu Marmara'daki fayın özelliğini, kayma miktarını, hangi fay parçasından hangi derinlikte deprem yarattığını, hangi fay parçasının daha suskun olduğunu, işte krip yapan yerler olup olmadığını biz ortaya çıkarmıştık. Yani bunlarla ilgili bir tweet atmıştım ama yani dediğim gibi bunlar hani e, yeni değil.
Yeni değil.
Bu çalışmalar Marmara en iyi bilinen denizlerden bir tanesi. Buradaki tamamen bizim paylaştığımız aslında bilimsel çalışmalarımızın sonuçları. E, şimdi farklı farklı deniz tabanında çalışmalar var. Ge- yani gemilerle fayın yerleri, lokasyonları haritalanıyor. Bizim yaptığımız çalışmalarda bunların üstüne Marmara deniz tabanına atmış olduğumuz deniz tabanı sismometre, yani kıyıda kullanılan sismometre deniz tabanında, denizde çalışanları, denizin Marmara Denizi'nin bin iki yüz metre Dibinde olan e, cihazlarımız var. Dolayısıyla bu cihazlardan biz veri topluyoruz. O cihazları atıyoruz. Veriler toplanıyor. altı ay sonra, bir sene sonra o cihazları alıyoruz. Farklı bir Marmara Denizi'nde farklı bir yere koyuyoruz ve dolayısıyla fayın boydan boya özelliklerini anlama şansımız oldu.
Hala devam ediyor bu çalışmalar.
Hala devam ediyor. Hala şu anda Marmara Deniz tabanında bu cihazlarımız veri topluyor. O verileri Mart ayında bir kısım verileri alacağız. Daha sonra bunlar değerlenecek ama bunlar uzun soluklu işler dediğim gibi tamamen bilimsel çalışmalar. Burası bir deprem bölgesi. Her an yedilik bir deprem, yedinin üstünde bir deprem olabilir. Ne zaman olur bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Bizim dediğim gibi bizim yer bilimleri olarak, yer bilimleri camiası olarak yapacağımız çalışma orta ve uzun vade. Aslında şu anda kısa vadede, en kısa vadede yapılması gereken ki yapılan, başlanan, hızlanması gereken konu bina yapı stoğunun güvenli hale getirilmesi. Bununla ilgili de öncelikle biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hızlı tarama yöntemiyle binaların, yapıların e, güvenliğini veya işte mevcut durumunu tespit eden bir çalışması var. Ee, onunla ilgili bilgileri de almışsınızdır. Mesela bu altı Şubat'a kadar olan başvuru sayısıyla altı Şubat'tan sonra olan başvuru sayısında devasa bir fark var. Bu da işte biraz yine bir şeyin göstergesi, bizim toplumumuzun anca amiyane tabirle yumurta kapıya dayandıktan sonra aksiyon almasından kaynaklanıyor. Şu anda yapılması gereken şey toptan çok e, geniş bir kampanya ile diyelim bu yapı stoğunun e, kalitesine bakılması. Aşağı yukarı biliniyor zaten. Ondan sonra önceliklerin belirlenmesi. E, daha sonra da artık güçlendirme mi yapılacak, yıkılıp yeniden mi yapılacak? Toptan bir şekilde e, bir e, nasıl diyeyim yerel yönetim, merkezi idare, e, eşgüdüm içinde, entegrasyon içinde bu yapıların, deprem güvensiz yapıların güvenli hale getirilmesi öncelikli alan.